Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle çokgenler ve dörtgenlerle ilgili bir tekrar yapacağız. Soru çözeceğiz. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Evet. Şöyle bir genel tekrar yapmak istiyorum bugün. Ee, aşağıda verilen çokgenler, şekillerden hangisi çokgendir diye soruyor bize. Şimdi en gözünüze çarpan şık B ve C şıkkıdır diye düşünüyorum sizin açınızdan da. Çünkü e, burada çokgenlerimizin üç tane özelliği vardı çokgen olabilmesi için. Bir, kapalı olması gerekiyor. Şu üçü kapalı görülüyor. Bu da bir nevi kapalı gibi görülüyor burada girdiğimizde. İkincisi e, doğru parçalarından oluşması gerekiyordu. En önemli özellik bu, doğru parçasından oluşması gerekiyor ama doğru parçası değil. Burada da bir doğru parçasından oluşması gerekirken kenarı, bir tane kenarı doğru parçası değil, B ve C gitti. Şimdi A'ya gelmek istiyorum. A'da burada içeriye girdiğimizde bir köşesinden diğer köşeye geçtiğimde içeride kalmış oluyor birçok parçası. Şimdi D şıkkına geldiğimde ise çokgene bakıyorum. Burada iç bükey bir çokgen var. Doğru parçalarından oluşuyor kenarları. E, ama burada e, köşegenlere ulaşamıyorum bir türlü. Bir köşesinden e, komşu olmayan diğer köşesine gidiyorum. Bakın e, diğer kenarları da keserek birbirini kesmiş oluyor. A şıkkını da eleyip doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz sevgili çocuklar. İkinci soruya geliyorum. A B C D dörtgeninin D açısının ölçüsü diyor e, kaç derecedir? Bakalım. Böyle büyükçe bir dörtgen alalım. Herhangi bir dörtgen. Dörtgenin A açısı yüz kırk altı, B açısı elli iki, C açısı doksan iki ve D açısının ölçüsü kaçtır diyor. Peki kalemimi aldım. A, B, C ve D açılarını çizdim. A açısı yüz kırk altı burası olsun. B açısı elli iki burası olsun. C açısı doksan iki ve D açısını bana soruyor. Dörtgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? üç yüz altmış derece. O halde ne yapmam gerekiyor? yüz kırk altı, elli iki ve doksan ikiyi toplamam gerekiyor. Doğru mu? yüz kırk altı, elli iki ve doksan ikiyi topluyorum. Sonra ne yapacağım? üç yüz altmış dereceden çıkaracağım ve D şıkkını, D açısını bulmuş olacağım. sekiz, on elde var bir. beş, on, on dokuz elde var bir. iki yüz doksan oldu. üç yüz altmıştan iki yüz doksanı çıkarıyorum.
on altıdan sıfır yazdım. on altıdan dokuz çıktı yedi. Evet, yetmiş derece olmuş oldu. A şıkkıdır. A şıkkını işaretliyoruz. Üçüncü soruya geliyorum. Üçüncü soru ise e, üçgenlerle ilgili bir sorudur. Hangisi kesinlikle ikizkenar üçgendir diyor. Ve A şıkkına bakalım. Uzunluk olarak ölçeceğim. bir, iki, üç birim burada görüldüğü gibi. E, kesin üç birim diyebilirim. Ama ben A'dan B'ye üç birim derken B'den C'ye üç birim diyebilecek miyim? Buna bakalım. Şimdi şu bir birim, bu iki birim ama C'ye kadar uzunlukla B'ye kadar uzunluğun tam bir e, yani köşeden köşeye karelerin üzerinde olmadığı için tam bir uzunluğunu söyleyemem. Kesinlikle ikizkenar üçgendir diyemiyoruz maalesef buna. Peki. Kalemimi. Evet. Bazen kaybedebiliyorum. B şıkkına gelelim. kırk altı, altmış yedi ve bu e, F açısını bilmiyorum. Şimdi burada kesinlikle dediği için net bilgilerim elimde olması gerekiyor. O zaman net açılarım olması gerekiyor. Burada da net açılar var. Ve ben biliyorum ki üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Doğru mu? O halde iki açısını biliyorsam üçüncü açıyı çok rahatlıkla bulabilirim. Topluyorum. on üç, elde var bir, on bir, yüz seksen de iç açıları toplamı üçgenin. Çıkarıyorum yüz on üçü. yedi, yediden çıktı altı, sıfır. altmış yedi burası oldu. Bakın yazdım buraya. Hı, çok kesin ve net bir bilgiye sahip oldum. altmış yedi açısı, altmış yedi açısı. İki tane açısı eşit. İki açısı eşit olan bir üçgen kenarları da eşittir. O zaman D E ve D F de eşittir ve bu kesinlikle ikizkenar üçgendir diyorum. E, C şıkkına baktığımda sadece yetmiş derece var. E, tabii burada bir de kenar kıyaslaması yaptığımda burada tam bir e, karenin köşesini kullanmamış, ölçemiyorum burada. Aynı şekilde I'nın tam köşeden başlamamış bir köşesi var. Birimleri ölçemediğim için bir şey de söyleyemiyorum. E, D şıkkında on sekiz derecelik açı verilmiş. Burada uzunluklar ölçülmüyor ve B şıkkının kesinliğiyle devam ediyoruz sevgili çocuklar. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi paralel kenara ait bir özellik değildir diyor. Paralel kenar. Bir tane paralel kenar çizip e, özellikleri hakkında bahsedelim. Peki, şöyle bir paralel kenar çiziyorum. Peki. Sanırım çizdim. A. Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir diyor. Evet. Paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Karşılıklı açıların ölçüleri eşittir. Ee, şu kalemi alıp göstereceğim. A, B, C, D diye isimlendireyim açıları. A açımla D açım eşittir.
şey, A açımla C açım eşittir. D açımla da B açım eşittir. Paralel kenarın özelliklerini birkaç kez e, tekrar etmek ve diğer dörtgenleri de çok önemli. Birincisi paralel kenarın özellikleri de kenarlar üzerinde yapalım. Karşılıklı kenarları eşit. Karşılıklı kenarları paralel. Açılar üzerinde karşılıklı açıları eşittir. Ee, köşegenler için şunu söyleyebilirim. Köşegenin uzunlukları birbirini ortalar ama eşit değildir. Bu önemli bir nokta. İkinciye geldim. Karşılıklı uzunlukları eşittir. E, açıların e, ölçüleri eşittir dedik. C'ye geldim. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Bakın özellikle çizmek istiyorum. Hatta rengini değiştirerek çizmek istiyorum size. A C köşegeni ile D B köşegeni asla eşit değildir. D B daha uzundur, A C daha kısadır. Yani bunlar birbirlerine ortalar. Yani kendi aralarında eşit bölünür ama ölçüleri eşit değildir. Yanlış. İç açıların toplamı üç yüz altmış. Paralel kenarda bir dörtgen olduğu için iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir diyoruz. Beşinci soruya gelelim. Yukarıda verilen açılardan hangileri üçgenin iç açıları olabilir? Nasıl yaparız? E, net bir bilgi olarak. Topladığımızda üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. yüz seksen dereceyi aşmamalı veya daha az olmamalı. Tam yüz seksen olmalı. Topluyorum o zaman. E, elli, otuz daha seksen, doksan daha yüz yetmiş. Pratik bir toplama yapalım. Şimdi birleri toplayalım. on, iki, sekiz daha on, yüz seksen yaptı. O zaman birincisi üçgeni gösteriyor. Gelelim ikinciye. altmış, yetmiş ve seksen. altmış, yetmiş daha yüz otuz, yüz otuz, seksen daha iki yüz on oldu bile. Yani ben burada e, sadece onlukları topladığımda gördüm ki yüz sekseni geçti. Direkt eleyebilirim. Onlukları sayıyorum. on, altmış, doksan. on ile altmışı toplayalım. yetmiş. Sonra doksanı toplayalım. yüz altmış oldu. Doğru mu? Sonra yüz altmışı ekleyeceğim. E, altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi, yüz altmış, yirmi daha yüz seksen diyorum. Üçüncüsü de doğru. Ee, sanırım şıklara baktığımda zaten belli oluyor bir, üç ama dördüncüyü de göstermek istiyorum. yirmi, doksan daha yüz on, yüz on, seksen daha yüz doksan aştı bile artık yüz sekseni. O zaman bu da üçgen olamaz. bir ve üç e, bir üçgenin iç açıları olabilir diyoruz. Altıncı soruda aşağıda verilen üçgenlerden hangisi çeşit kenar üçgendir? Burada birimlerini saymam gerekecek.
Şimdi A şıkkıyla başlıyorum. bir, iki, üç. Birime bir, iki. Biliyorsunuz bir doğru veya izometrik kağıt veya kareli kağıt üzerinde olmayan doğru parçalarını biz nasıl sayıyorduk? E, yatay şeklinde, eğik şeklinde olduğunda üçe iki, bire dört gibi. O zaman bunu üçe iki bulduk. Peki bunun uzunluğu üçe ikiye eşit mi? bir, iki, buradan bir, iki, üç. Evet, üçe iki. O zaman bu ikizkenar üçgendir. İkizkenar, çeşitkenar değil. Bana çeşitkenarı soruyor. Geldim B şıkkına. bir, iki, üç. üç birim burası. bir, iki, üç, dört. Hem üç var, dört var. Bu uzunluk zaten belli ki üç ya da dört değil. Çünkü e, buradaki gibi ikiye üç, bire dört veya işte kaça kaçsa. O zaman bu zaten çeşitkenar üçgeni olduğunu ispatladı. E, diğer şıklarda da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, bir, bire dört. Burada bir, bir, iki, üç, dört, bire dört ikizkenardır. Bunu da gösterdik. Buradan da bakalım bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dörde dört. Bakalım bir, iki, üç, dört. Buraya kadar. bir, iki, üç, dört. Buraya kadar. dörde dört de bu. Bu da ikizkenar oluyor. Çeşitkenar. Sadece B şıkkıdır sevgili çocuklar. Yedinci soruya gelelim. Yukarıda verilen şekilde A B C D paralel kenardır. Buna göre D A E kaç derecedir diyor. Hı. Şimdi paralel kenar üç yüz altmış dereceydi ölçüleri toplamı. Açılarla ilgili bir sorumuz var karşımızda. Peki paralel kenarla açılarla ilgili özelliği neydi? Karşılıklı açıları birbirine eşitti. Doğru. Bu özelliği kullanacağız sevgili çocuklar. D kırk sekiz ise B de kırk sekiz derece midir? Evet, kırk sekiz derecedir. Peki benden D A E yani ortadaki noktanın olduğu köşeye bakıyorum. D A E bu açıyı soruyor. Temizleyip daha net göstermek istiyorum. Burayı soruyor. Bulabiliriz. Soru işareti koyalım buraya. Peki e, buradaki C açısıyla bunun toplamı birbirine eşit mi? Evet, eşit. Buradan devam edebilirim. E, ben üç yüz kırk sekiz kırk sekiz iki tane açım var. iki ile çarparım. doksan altı. üç yüz altmış dereceydi benim dörtgenimin e, paralel kenarının iç açıları toplamı. doksan altıyı çıkarıyorum. dört kaldı. on beşten çıkardım. altı kaldı. beş aldım. Evet. iki kaldı burada. iki yüz altmış dört derece olmuş oldu.
Peki. Şimdi iki yüz altmış dört derece buradaki A ve C açısının toplamıdır. A ve C açısı birbirine eşittir. A açısı ve C açısının ölçüleri S A, S C ile gösteriliyordu ve birbirine eşittir. O zaman iki yüz altmış dördü ben ikiye bölerim. yüz otuz iki olur. O zaman C yüz otuz iki olmalı sevgili çocuklar. A da yüz otuz iki olmalı. yüz otuz iki A açısıysa otuz altısı burada kalıyor. Geriye kalan soru işareti yer yüz otuz ikiden otuz altıyı çıkarıyorum. on ikiden çıktı altı, iki kaldı. on ikiden üç çıktı dokuz. doksan altı olmuş oldu burası. Şöyle yazabildiğimiz kadar. D şıkkı doğru cevabımız diyoruz. Sekizinci soru gene bir dörtgende iç açılarla ilgili soru. Aş- yukarıda verilen A B C D dörtgeninden A açısı C açısından yirmi dört derece daha büyüktür diyor. Buna göre C açısı kaç derecedir? İki tane açımı vermiş. Peki ben bu iki açıyı toplarım. yüz on ve yetmiş altı açılarım var. yüz on ile yetmiş altıyı topluyorum. yüz seksen altı açısı, yüz seksen altı derece elde ediyorum. Doğru mu? E benim açılarım, e, dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmıştı. Yani A açısıyla C açısının toplamının kaç olduğunu bulacağım. üç yüz altmıştan yüz seksen altıyı çıkararak. Elde aldım dört, ondan çıkarmıştım. beşten on beşten sekiz çıkardım yedi. iki kaldı, ikiden bir çıktı bir. yüz yetmiş dört derece A ve C açısının toplamı. Bakın. Şimdi A açısının ölçüsü C açısının ölçüsünden yirmi dört derece daha büyüktür diyor. Peki o zaman A açısını şöyle göstereceğim. İlk C açısını bir kareyle göstereyim. Ee, bilmediğimiz, bilmediğimiz bir açı olduğu için. Peki A da C'den yirmi dört derece büyükse kare artı yirmi dört derece olur mu? Evet olur. O zaman benim bir fazlalığım var. yirmi dört derecelik bir fazlalık var. Eğer eşit olsaydı bu ikisinin toplamı yüz yetmiş dördü ikiye bölerdim. Ama benim elimde bir fazlalık varsa yüz yetmiş dörtten yirmi dördü çıkarırım. yüz elli olur. yüz elli A ve C açısının fazlalıklarından kurtulmuş iki kutu toplamıdır. O zaman yüz elliyi de ikiye böldüğümde yetmiş beş elde ediyorum. yetmiş beş bu kutu dediğim ifade, onu siyahla yazmak istiyorum. Ee, yetmiş beş artı yirmi dört de A açım. Bana C açısını sorduğu için zaten yetmiş beş cevabını bulmuş oldum sevgili çocuklar. Dokuzuncu sorudayız. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi kesinlikle yamuğa ait bir özelliktir diyor. Karşılıklı kenarları paraleldir diyor. Şimdi bir yamuk çizmek istiyorum.
Şöyle bir yamuk çiziyorum. Yamukta karşılıklı kenarları paralel diyemem. Çünkü alt ve üst tabanlar paraleldir iki tane kenarı. Ee, ama diğer iki karşılıklı kenar birbirine paralel değildir. Böyle olsa zaten ne oluyor? Paralel kenar, dikdörtgen, karenin özellikleri olmuş oluyor. Karşılıklı kenarları paralel diyemiyorum. Sadece iki kenarı paraleldir. Evet, yamukta en önemli özelliğimiz bu. Sadece iki kenarımız paraleldir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Köşegen çizelim. Yani yamuğun zaten kenarlarının eşitliğinden bahsedemiyoruz bile. Sadece iki kenarı paralel olan dörtgenimiz bizim yamuğumuzdur. Bir de iki açı, ikişer açıları toplamı yüz seksen derece ama kenar, köşegenlerin uzunluklarından zaten hiçbir şekilde bahsedemiyoruz. İç açılarından biri doksan derecedir. Böyle bir koşul yok. Böyle bir özellik olabilir ama kesinlikle yamuğa ait bir özelliktir diyemeyiz. Yani bütün yamukların bir tane açısı doksan derecedir diyemem. E, açılardan biri mutlaka ve mutlaka doksan olan kare ve dikdörtgendir diyoruz. O zaman B şıkkı deyip devam ediyoruz. onuncu sorudayız. Yukarıda verilen kareli zeminden ikizkenar oluşturulmak, ikizkenar üçgen oluşturulmak isteniyor. Muhtemelen. E, buna göre A B uç noktaları hangi nokta ile birleştirilmelidir? Peki. A B doğru parçasının uç noktaları hangi noktayla birleştirilirse ikizkenar üçgen elde edilecek. Şöyle diyelim. Ee, ben tam dik, e, şurada F'yi görüyorum. Bunu dik bu şekilde çizersem ve A'dan F'ye, B'den F'ye çizdiğimde e, birimleri saydığımda ikizkenar üçgeni elde edecek miyim? bir, iki, üç, dört. Birim burada. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Birim burada. bir, iki, üç, dört, beş birim burada. dörde beş, dörde beş. O zaman A F ile F B doğru parçaları eşittir. İkizkenar bir üçgen elde etmiş olduk. Şu ortadakini de silelim. Yani ilk başta göz kararı başladık. Çünkü e, D'den başlasam B'ye daha uzak. F ikisine de orta uzaklıkta, orta dikmede ve birimleri saydığımızda da kesinleştirmiş olduk. F noktası diyoruz. Peki. Son sorumuzdayız. Yukarıdaki A B C üçgeni ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Üçgenimizin iç açıları toplamı yüz seksen derece. yüz yirmi, kırk daha yüz altmış, yirmi daha yüz seksen.
Şimdi açıları farklı. Bir açısı doksan dereceden büyük. Bu geniş açılı bir üçgen belli. Yani açıları eşit olmadığı için de eğer eşit olan açıları olsaydı kenarlarında eşit olduğunu söyleyebilirdik. Burada hiçbir açısı eşit olmadığından hiçbir kenarı eşit değildir. Farklı farklı kenarlara sahip olan üçgeni de çeşitkenar üçgen diyoruz. Peki doğru olduğunu kabul edip diğerlerini de incelemek istiyorum. İkizkenar üçgendir diyor. Hayır diyemem çünkü açıları da farklı zaten. Dar açılı üçgendir diyor. Bakın doksan dereceden e, küçük olması gerekiyor tüm açılarının. Ama bir tane burada doksan dereceden büyük açım varsa bu geniş açılı üçgendir. C şıkkı da gitti. D şıkkında eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgende tüm açıları, yani tüm kenarları eşit olmalı. Tüm açıları da altmış derece olmalı eşit olduğu için. C, D şıkkında elemiş olduk ve e, doğru şıkkımız çeşitkenar üçgendir diyoruz. E, bugün sizlerle çokgenleri ve dörtgenleri biraz tekrar ettik. E, genel bir soru kalıbı oluşturduk. Soruları çözdük on bir tane. E, kendi tekrarınızda yapmanızı istiyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.